Biz SaadetGelecek Grubu olarak Toroslarda tüten ocağın, Karadeniz'in hırçın dalgalarının, Akdeniz'de meltemin, Ege'de güneşin üzerimizde hakkı olduğuna inanıyoruz. Hepsinin ötesinde bu coğrafyada yaşam süren her nefesin sorumluluğunu üzerimizde hissediyoruz. İşte geçtiğimiz bir sene bu sorumluluk ve bilinçle SaadetGelecek Grubu olarak çalıştık. Yüzlerce soru önergesi, yüzlerce kanun teklifi, araştırma önergesi, yüzlerce kürsü konuşması, binlerce kelimede tek bir şey vardı. Vatandaş, vatandaş, vatandaş vardı. Ürününü tarlada bırakan çiftçimizin, mülakat marifeti ile hakkı yenen öğretmen adaylarımızın, enflasyon canavarı altında yaşamaya çalışan asgari ücretlimizin, memurumuzun, açlık sınırının altından maaş alan emeklimizin, geleceği çalınan gençlerimizin, mahkemelerde hakkı gasp edilen insanımızın, okula aç gitmek zorunda kalan yavrularımızın, Filistin'de soykırıma uğrayan mazlum kardeşlerimizin, uygulanan ekonomik politikalar yüzünden iflas eden tüccarımızın, daha nice sorunlarla boğuşan vatandaşlarımızın bu kürsüden feryatlarını duyurarak haklarını aramaya gayret gösterdik. Aziz milletimizin bizlere tevdi ettiği muhalefet görevini yerine getirmek için büyük bir mücadele verdik. Bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Çünkü aziz milletimiz SaadetGelecek grubundan çözüm bekliyor. Çünkü kadınlar, çocuklar bizden emniyet talep ediyor. Çünkü ekonomik koşullar yüzünden yarını göremez, göremez hale gelen vatandaşımız çözümü bizde arıyor. Ama şunu da üzülerek görüyoruz, üzülerek ifade ediyorum ki AK Parti ve M H P grupları tüm önergelerimizi reddederek bu milletin sorunlarına, <clears throat> bu milletin sorunlarına, sesine, umuduna sürekli hançer saplamaktadır. Bizler biliyoruz, meclis çatısı altında devam eden mücadelemizde bugüne kadar reddettiğiniz her dosyamız yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye'nin ayak sesleri olacaktır. SaadetGelecek grubumuz ile yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünyanın muştusunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep beraber vereceğiz Allah'ın izniyle.